Hepinize ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Esila var. Arkadaşım yani. Biz de bugün uyudu. Evet, dün uyudu. Sabahın körü şu anda. Bugün salıncakta başlayalım dedik. Ve bir tane Stern almak istedik. Yani bir tane yıldız. O yüzden şimdi ona gidiyorum. Bakın. Yıldıza gidiyoruz bakalım. İlk önce arkadaşlar bunu böyle dinleyeceksiniz. Şuraya tıklayıp. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Bakın bu kadar saat kaldı. Biz şimdi bekliyoruz, bekliyoruz. Şimdi size açacağız yani açıldığında. Arkadaşlar çok saat bekledik. Bakın gece oldu. Arkadaşlar sabah olunca ben size haber veriyorum. 4, 2, 1 ve başladık.
Eslem bana da bırak yer.
Hızlı ol, hızlı.
Schatztruhe. Ben buldum. Sterne. Aldım.
Valla mı?
Hı? Yiyecektim.
Haydi haydi haydi. Son bir tane var. Son bir tane var.
Hadi hadi hadi. Ya şapka.
Aldım, hepsini buldum.
Hemen iste. Evet. Ne çıktı? Ayakkabı.
Ayakkabı mı?
Hı hı.
Bende de.
Ay ben de hem stern var hem ayakkabı hem de şapka. Üzülme.
Sterne alamadım ya.
Benim kafam çalışıyor. Sabahları.
Neyse be, çalışıyor kız.
Aha, çalışıyor. <clears throat> Bak iş. Sen de benden daha çok. Yamayla. İşte öyle bulurdum.
4 tane vardı zaten. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Hadi. Bakalım.
Yeah.
Stern'i bulamadım.
Bak.
Of ya işte hani ama bulamadım ya. Baksana kazanamadım. Çok iyiydi. Bunların ikisini buldum. İşte de işte bir tane vardı galiba.
Ben bir daha yapacağım.
Ben yapmam. Evet arkadaşlar, bugün şeyimizde
Ben kazandım.
işte yani de işte yani olduğu için yapmam. Bugünkü videomuz tabii işte yani. Yani yıldızdı. Yıldız bulmak. İşte yani yıldızdır. Onu bulmak zorunda kaldık ve Esra arkadaşımız kazandı bu turda. Ve böyle. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Her gün iki tane video gelebilir artık.
Yay, ben buldum onu.
Veya üç tane. Bir sürü gelebilir. O yüzden iyi bakın kanalıma arkadaşlar. Öyle olmalı. Hı. Öyle. Şimdi arkadaşlar bugün bu videomuz bu kadardı. Galiba dedim. Neyse haydi öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like ve abone olun. Bay bay.